19. gece devam eden masalda Harun Reşid bu sefer küçük kıza dönerek ablalarını köpek kılığına sokan peri kızının nerede olduğunu biliyor musun diye sordu. Kız biraz düşündükten sonra o benim yanımdan ayrılırken bana saçından bir kıl vermiş ve dara gelip beni istediğin zaman şu kılı yakarsın hemen gelirim demişti dedi. Harun Reşid çok güzel dedi. O kıl yanında mı şimdi? Kız koynunda sakladığı kılı çıkarıp hükümdara uzattı. O da hemen alıp yaktı. Çok geçmeden ortalığı adam akıllı sarsan bir fırtına koptu. Biraz sonra da peri kızı çıka geldi. Harun Reşid'i saygıyla selamladıktan sonra olup bitenleri bir kere de o anlattı. İsterse iki köpeği eski haline getirebileceğini söyledi. Hükümdar onları affediyoruz, eski haline dönsünler dedi. Ondan sonra şu vücudunda hala kırbaç izleri duran kadının işine bakarız. Eğer doğru söylüyorsa ona zulmedenden hakkını alırız. Peri kızı, emrinizi yerine getirmek vazifemdir dedi. O kadını kırbaçlayanın kim olduğunu biliyorum. Sizin en yakınlarınızdan biridir. Sonra köpeklerin üzerine bir avuç su döküp onları eski haline çevirdi. Halifeye, o genç kadını döven ve mallarını elinden alan oğlunuz Emin'dir dedi. Bu kadının çok güzel bir taze olduğunu haber alınca ne yapıp yapmış onunla evlenmişti. Hikayenin üst tarafı sizin bildiğiniz gibidir. Bunun üzerine Harun Reşid haber yollayarak oğlu Emin'i yanına çağırttı. Kendisini sorguya çekince delikanlı her şeyi dosdoğru anlattı ve yaptığına pişman olduğunu söyledi. Harun Reşid oğlunun bu itirafını dinledikten sonra hemen gereken yerlere emirler vererek oğlu ile işkence ettiği eski karısını barıştırdı ve ona eski mallarını geri vermesini söyledi. Küçük kızla eski hallerine dönen ablalarını üç köseye nikahladı. Büyük kızla da kendisi evlendi ve o gece gerdeğe girdi. Üç Elma Masalı. Bir gün Halife Harun Reşid Veziri Cafer'e, bugün yine halk arasında dolaşalım dedi. Bakalım memur ödevlerini hakkıyla yapıyor mu? Vezir Cafer gülümseyerek, fena olmaz, halkla bir olmak iyidir dedi. Akşama doğru Harun Reşid vezirini ve celladını yanına alarak Bağdat sokaklarında gezmeye başladı. Taşralı tüccarlar gibi giyindikleri için hiç kimse onları tanımıyordu. Fakir halkın oturduğu bir mahalleye gelince yaşlı bir adama rastladılar. Halife bu adamın yanına sokulup ne iş yaptığını sordu. İhtiyar, balıkçıyım dedi. Ama bu işten bıktım usandım. Çoluk çocuğum da kalabalık. Bugün öğleye kadar didindiğim halde ailemin nafakasını çıkaramadım. Harun Reşit ona şu teklifte bulundu. Gel seninle kıyıya gidelim. Bu sefer ağı benim kısmetime at. Ne çıkarsa senden 100 dinara satın alacağım. İhtiyar balıkçının gözleri sevinçle parladı. Baş üstüne, dediğinizi yapacağım dedi. Balıkçı Harun Reşit'le adamlarının önüne düştü, Dicle kıyısına kadar gittiler.
Orada ihtiyar kollarını sıvayıp ağını suya attı. Birkaç dakika bekledikten sonra çekti. Fakat tuhaf şey, ağ çok ağırlaşmıştı. Hem o kadar ağırlaşmıştı ki ihtiyar balıkçı bütün kuvvetini sarf ettiği halde ağını çekemiyordu. Nihayet Vezir Cafer'le Cellat Mesrur da ona yardım ederek ağı kıyıya çektiler. İçinden ağır bir sandık çıktı. Sandığın ağzı kapalıydı. Balıkçı o zamana kadar böyle bir av yakalamamıştı. Şaşkın şaşkın sandığa bakmaya başladı. Harun Reşid ona vaat ettiği 100 dinarı verip sandığı Mesrur'un sırtına yükletti, saraya gönderdi. Biraz sonra Cafer'le saraya dönünce ayrı bir odaya kapanıp sandığı açtılar. Eğilip içine bakınca hayretten ağızları bir karış açık kaldı. Sandıkta eski bir halı parçasına sarılmış genç ve güzel bir kızın parçalanmış cesedi vardı. Kızın halini görünce Harun Reşid'in gözleri yaşardı. Sonra birdenbire Cafer'e dönerek sinirli sinirli bağırdı. Bu cinayetten sen suçlusun. Çünkü memleketin güveni, selameti senin elindedir. Benim zamanımda hem de başkentte böyle feci cinayetler olsun, adamlar öldürülsün, sandıklara konup nehre atılsın da biz mışıl mışıl uyuyalım. Yarın mahşerde bunun cevabını nasıl vereceğiz? Sana 3 gün müsaade. 3 gün içinde suçluyu bulmazsan seni sarayının kapısında astıracağım. Vezir Cafer o gün sokağa çıktığına lanet ederek hükümdarın yanından son derece üzgün bir halde ayrıldı. Ne yapacağını şaşırmıştı. Bağdat sokaklarında dalgın dalgın dolaşmaya başladı. Bir aralık kendi kendine herhangi bir serseriyi elinden tutup katil budur diye halifenin huzuruna götürebilirim. Fakat o zaman vicdanım rahat etmeyecek, büyük bir günah işlemiş olacağım diye söylendi. Sonra evine gidip bir odaya kapandı, yanına kimseyi yaklaştırmadı. Bu cinayetin sırrını nasıl çözeceğini, suçluyu nasıl yakalayacağını düşünmeye başladı. Bir taraftan da emir alan adamları harıl harıl çalışıyor, 3 gün içinde katili bulmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Nihayet 3. gün gelip çattı. Ne Vezir Cafer ne de açık göz adamları katili bulabilmişlerdi. Cafer ümitsiz bir halde Harun Reşid'in yanına çıktı. Hükümdar onun durgun halinden bir şey yapamadığını anlamıştı. Sordu. Genç kızın katilini yakalayabildin mi? Hayır, yakalayamadım hükümdarım. Bu cinayet içinden çıkılmayacak bir muammadır. Harun Reşid fena halde kızmıştı. Peki öyleyse hemen evine git, çoluk çocuğunla helalleş, vasiyetnameni yaz, yarın asılacaksın. Ben sözümü geri almam. Vezir Cafer hiçbir şey söylemeden saraydan çıktı. O gittikten sonra halife Bağdat sokaklarına tellallar çıkarak vazifesini yapamayan Cafer'in ertesi gün idam edileceğini halka ilan ettirdi. Vezir Cafer'i çok seven ahali o kadar telaşa düştü, o kadar birbirine girdi ki ertesi gün onun asılacağı meydanda binlerce kişi toplandı. Cafer ailesiyle helalleşip vasiyetnamesini hazırladıktan sonra halifenin karşısına çıktı. Harun Reşid onu hemen celladı Mesrur'a teslim etti ve son dakikaya kadar kızın katili ortaya çıkmazsa idam etmesini emretti.
Vezir Cafer yanında cellat Mesrur ve iki muhafız olduğu halde dar ağacına getirildiği zaman halkın heyecanı son haddini bulmuştu. Her taraftan ağlamalar, sızlamalar, feryatlar yükseliyordu. İdam hükmü yerine getirileceği sırada genç bir adam kalabalığı yararak celladın yanına sokuldu. Bu adam iyi kalpli, temiz yürekli bir insandır. Onu öldürmeyiniz, aradığınız katil benim diye avazı çıktığı kadar bağırdı. Fakat daha o sözünü bitirmeden ihtiyar bir adamın idam sehpasına doğru kanter içinde koşarak geldiği görüldü. Bu sefer bütün gözler ona çevrilmişti. İhtiyar soluk soluğa dar ağacının yanına varınca cellada o gencin katil olmadığını, cinayeti asıl kendisinin işlediğini söyledi. Delikanlı kabul etmedi. İhtiyarın bu olayla ilişiği olmadığını, kendisine acıdığı için böyle söylediğini ileri sürdü. Cellat Mesrur Cafer'i asmaktan vazgeçerek üçünü birden alıp halifenin karşısına götürdü, olup bitenleri anlattı. Harun Reşid önce gence sordu. Parça parça edilip bir sandığa konulan genç kadını sen mi öldürdün? Genç adam büyük bir soğukkanlılıkla, evet hükümdarım, onu ben öldürdüm deyince ihtiyar, hayır asıl katil benim, beni asınız diye atıldı. Harun Reşid bu sefer Cafer'e döndü. Sen yakanı kurtardın, aradığımız katili bulduk. Fakat biz bir kişi ararken ortaya iki kişi çıktı. Her ikisinin de kafasını vurdur. Cafer başını salladı. Haksız yere adam öldürmek doğru değildir hükümdarım. Bunlardan birisi muhakkak suçsuzdur. Genç adam söze karıştı. Tanrı'nın adına yemin ederim ki katil benim. İsterseniz size bulduğunuz sandığın şeklini, rengini tarif edip bütün olup biteni anlatayım. Harun Reşid genç adamın asıl katil olduğunu, o ihtiyarın da ona acıyarak kendini feda etmek istediğini anlamıştı. Genç adama dönerek peki dedi. Bu genç kadını nasıl ve niçin öldürdün? Bu ihtiyar senin neyin oluyor? Anlat bakalım. Genç adam anlatmaya başladı. Sayın hükümdarımız, ben iyi, gün görmüş bir ailenin oğluyum. İşi ve kazancı yerinde bir tüccardım. Evliydim. Genç ve güzel bir de karım vardı. Kendisini çok seviyordum. Bu gördüğünüz ihtiyar onun babasıdır. Bana çok düşkün olan karımdan 3 çocuğum olmuştu. Günün birinde karım hastalandı. Şehrin en tanınmış hekimlerini getirip baktırdım. Onu iyi etmek için avuçlar dolusu para harcadım. Nihayet sıhhati düzeldi. Hekim karıma hamama gitmesini söylemişti. O da hamama giderken benden bir tek elma istedi. Mevsimi değildi. Bütün şehrin manav dükkanlarını birer birer aradığım halde bulamadım. Bahçelere gittim, oralarda da yoktu. Nihayet karşıma tanınmış bir bahçıvan çıktı. Kaça olursa olsun bir elma bulmasını rica ettim. Bahçıvan biraz düşündükten sonra oğlum dedi. Bu aylarda Bağdat'ta elma bulunmaz. Ama belki Basra'da vardır. Orada da olsa olsa halifenin bahçesinde bulunur. Bana verdiği bu değerli bilgiden ötürü kendisine teşekkür edip eve döndüm. Karıma Basra'ya gideceğimi söyleyerek hemen yol hazırlığı yaptım. Basra'ya giden gemilerden birine binip yola çıktım. Birkaç gün sonra Basra'ya vardım. Sonra sonra sizin bahçenizi buldum. Bahçıvanla görüştüm. Nihayet 9 dinar verip ondan 3 elma aldım. Sonra hemen o saatte Bağdat'a dönen gemilerden birine atladım.
Eve geldiğim zaman karımın neşesiz ve hasta olduğunu gördüm. İstediği elmaları verip hatırını sordum. Elmaları alıp ehemmiyetsiz bir şeymiş gibi yanına attı. Ertesi gün çarşıya inip dükkanımı açtım. Akşamüstü tam dükkanımı kapatacağım sırada çarşıdan zenci bir köle geçti. Elinde Basra'dan getirdiğim elmaların bir eşi vardı. Elmayı koklaya koklaya gidiyordu. Bütün Bağdat'ı alt üst ettiğim halde bulamadığım bu yemişi bu uşak nereden bulmuştu? Merak edip yanıma çağırdım. Bu elmayı nereden bulduğunu sordum. Zenci uşak övünerek bunu bana sevdiğim kadın verdi dedi. Sevgilim hasta yatıyor, yoklamaya gittim. Çıkarıp bana bu elmayı verdi. Sersem kocası bu elmaları ta Basra'dan getirmiş, tanesine 3 dinar vermiş. Bu sözleri işitince kan beynime sıçradı. Dünya gözümde zindan oldu. Zenci uşağa bir şey söylemeden dükkanımı kapatıp doğru eve gittim. Karım yatağına uzanmış yatıyordu. Getirdiğim elmalar yanında duruyordu. Yalnız bir tanesi eksikti. Büsbütün şüphelendim. Elmalardan birini ne yaptığını sordum. Omuz silkerek bilmiyorum, şimdi bunu sormanın sırası mı dedi. O zaman karımın beni çarşıda gördüğüm zenci uşakla aldattığına ve binbir zorlukla bulup getirdiğim elmayı ona verdiğine kanaat getirdim. Böyle alçak ruhlu bir kadınla yaşamanın benim için bir felaket olduğunu iyice anladım, onu yaşatmamalıydım. Hemen üstüne atıldım, hançerimle kafasını, kollarını, bacaklarını kestim. Eski bir halı parçasına sarıp bir sandığa yerleştirdim, katıra yükleyip Dicle'nin kenarına kadar götürüp suya attım. Genç tüccar burada biraz durakladı. Gözlerinden akan yaşı sildikten sonra derin bir nefes alarak sözlerine devam etti. Eve döndüğüm zaman büyük oğlumun hüngür hüngür ağladığını gördüm. Niçin ağladığını sorunca annem bana bir elma vermişti dedi. Sokakta arkadaşlarımla oynarken iri yarı bir zenci gelip elimden kaptı. Bunu nereden bulduğumu sordu. Annemden aldığımı söyledim. Annem hasta olduğu için babam ta Basra'ya kadar gidip 3 tane elma aldı. Tanesine de 3 dinar verdi dedim. Zenci benimle alay edip elmamı vermeden kaçıp gitti. Onun için ağlıyorum. Annem beni dövecek diye korkuyorum. Oğlumun bu sözlerini işitince beynimden vurulmuşa döndüm. Zencinin bana yalan söylediğini anlayarak sorup soruşturmadan sevgili karımı öldürdüğüme pişman oldum. Onun için cezayı hak ettim. Bu suçu işlediğim günden beri gerek ben gerek kaynatam durmadan gözyaşı döktük. Artık bundan sonra hayatın bence değeri yoktur. Harun Reşid bu hikayeyi dinledikten sonra hiddetle başını sallayarak vezirine döndü. O zenci yakalanıp idam edilsin dedi. Bütün suç onundur. Şehrazat bu ilginç hikayesini burada kesmek zorunda kaldı. Çünkü artık sabah olmuştu. Hükümdarın isteği üzerine ertesi gece sözlerine devam edecekti.